Merhaba çocuklar. Bu fen bilimleri dersimizde atık pilleri ve atık pillerin çevreye verdiği zararları öğreneceğiz. Daha önceki derslerimizde pilin bir elektrik kaynağı olduğunu öğrenmiştik. Pil nedir hep birlikte bakalım. Kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çeviren elektrik kaynağına pil deriz. Çevremizde kullandığımız birçok elektrikli araç pille çalışmaktadır. Saat, kumanda, el feneri, oyuncak araba gibi kolay taşınabilir ve az enerji harcayan elektrikli araçlar pille çalışır. Bir elektrik kaynağı olarak kullandığımız piller çeşitli boyda ve özellikte olabilirler. Piller belirli bir kullanım süresinden sonra biter. Bu nedenle birçok pil atığı oluşmaktadır. Kullandığımız pilleri tek kullanımlık piller ve şarj edilebilir piller olmak üzere ikiye ayırırız. Peki atık nedir? Çevrenin içinde yer alan ve ayrılmaz bir parçası olan atıklar, kullanılma süresi dolan veya uğramış olduğu fiziksel hasar sonucu kullanılamayacak hale gelen, yaşadığımız ortamdan uzaklaştırılması gereken madde veya materyallerdir. Atık pillerin çevremize verdiği zararlar nelerdir hep birlikte bakalım. Elektrik kaynağı olarak kullandığımız pillerin içinde birçok çeşitli kimyasal madde bulunmaktadır. Bu kimyasal maddeler cıva, kurşun, nikel, kadmiyum gibi ağır metallerdir. Bu maddeler hem çevremiz hem de insan sağlığı açısından oldukça tehlike yaratan maddelerdir çocuklar. Kullanım süresi bitmiş atık pilleri toprağa veya suya atarsak pillerdeki zararlı kimyasal maddeler toprak ve suya karışır, çevre kirliliğine neden olur. Toprakta yetişen bitkileri insanlar ve hayvanlar yer, suları içer. Böylece pillerde bulunan bu zararlı kimyasal maddeler insan ve hayvan vücuduna girerek sağlığın bozulmasına neden olur. Atık pillerin geri dönüşümü nasıl sağlanmalı? Pillerin çevremize zarar vermemesi için yapmamız gereken çok basit şeyler var çocuklar. Atık piller çöp değil, geri dönüşümü sağlanabilen atıklardır. Bu nedenle atık pilleri çöpe değil, pil toplama kutularına atmalıyız. Tek kullanımlık piller yerine şarj edilebilen piller kullanmalıyız.
Pilleri kesinlikle parçalamamalı, ateşe atmamalıyız. Açılmayan pilleri serin bir ortamda kendi paketlerinde saklamalıyız. Çok bekleyen pillerin içindeki zararlı kimyasal maddeler dışarıya sızabilir. Akmış pillere kesinlikle çıplak elle dokunmamalıyız. Atık pilleri evsel atıklardan ayrı bir şekilde poşetlemeliyiz. Evimizde güvenli bir şekilde poşetlediğimiz atık pilleri pil ürünleri dağıtımı yapan işletmeler veya belediyeler tarafından oluşturulan atık pil toplama noktalarına teslim edebiliriz. Bir elektrikli aracı pil takılı iken 30 gün çalıştırmıyorsak eğer, pilleri elektrikli aracın içinden çıkarmalıyız. Pilin içinde bulunan kimyasallar sızıntı yaparak elektrikli araca zarar verebilir. Atık pillerin toplanması, taşınması, depolanması, geri dönüşümünü ve yok edilmesini sağlamak için Taşınabilir Pil Üreticileri ve İthalatçıları Derneği, kısacası TAP kurulmuştur çocuklar. TAP Derneği ve Milli Eğitim Bakanlığı işbirliği ile 2007 yılından beri her sene 1 Ekim 30 Nisan tarihleri arasında okullar arası atık pil toplama kampanyası gerçekleşmektedir. En çok atık pil toplayan okullara TAP tarafından sağlanan ödüller belediyeler aracılığıyla okullara teslim edilmektedir. Konuyla ilgili detaylı bilgileri sizler de tap.org.tr adresinden öğrenebilirsiniz. Sorumuza hep birlikte bakalım. Pillerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şıklarımızı inceleyelim. A şıkkı, şarj edilebilen pillerin kullanımı tercih edilmelidir. Bu doğru bir ifadedir çocuklar. Tek kullanımlık pilleri tercih etmek yerine şarj edilebilen pillerin kullanımını tercih edersek eğer, atık pillerin oluşumunun önüne geçebiliriz. B şıkkımıza bakalım. Bitmiş olan piller toprağa gömülmelidir. Bu ifade sizce doğru olabilir mi çocuklar? Elbette hayır, yanlış bir ifadedir değil mi? Pillerin bitmiş olanları pillerin toplandığı atık kutusuna atılmalıdır. Eğer atık pilleri toprağa atarsak, pillerin içerisinde bulunan kimyasal maddeler toprağa karışır ve yediğimiz besinlerden vücudumuza girerek sağlığımıza zarar verir. C şıkkımızı da inceleyelim. Yapılarında kimyasal maddeler bulunur. Aslında B şıkkını cevaplandırırken bu şıkkın da doğru olduğunu ifade etmiş olduk çocuklar. Evet, pillerin yapılarında bulunan ağır metaller kimyasal maddelerdir. Doğru cevabımız B şıkkı olmalıdır.
Diğer bir sorumuza bakalım. Verilen ifadelerden hangileri doğrudur? 1. Biten piller suya atılabilir. Çocuklar, atık pilleri suya atarsak ne olur? Pillerin içerisinde bulunan kimyasal maddeler suya karışır ve içtiğimiz su yoluyla vücudumuza girerek sağlığımıza zarar verir, değil mi? Öyleyse birinci ifade yanlış bir ifadedir. İkinci ifademize bakalım. Biten piller evsel atıklardan ayrı poşetlenmelidir. Bu doğru bir ifadedir. Üçüncü ifademize bakalım. Atık pillerin geri dönüşümünü TAP Derneği sağlar. Üçüncü ifademiz de doğru bir ifadedir. Öyleyse doğru cevabımız 2 ve 3, yani C şıkkı olmalıdır. Bu fen bilimleri dersimizde atık pilleri ve atık pillerin geri dönüşümü konularını öğrendik çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.